Merhaba dostlar, bu videoda sizlerle günümüze kadar çıkmış en iyi ve en yaratıcı oyun mekanikleri hakkında konuşacağız. İlla ki aklıma gelmeyen ya da unuttuğum daha güzel mekanikler vardır ama benim aklıma şimdilik böyle bir liste yapmak geldi. Kötüden iyiye doğru gidecek bir listeyle karşınıza çıkmak istedim. Umarım video hoşunuza gider, kanalıma abone olarak ve beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz dedikten sonra videomuza geçebiliriz. Prince of Persia serisiyle birçok oyunda ilham olan duvarda koşma mekaniğiyle listemize başlıyoruz. Duvarda yürüyerek parkur yaptığımız ya da düşmanların üstüne atladığımız bu mekanik oyunlarda oyunculara gerçekten de güzel anlar geçirtmeyi başarıyor. Sonuçta duvardan koşarken düşmanlarımızın üstüne atlamak kadar keyifli bir şey de yok, değil mi? Hangi oyuncuya sorarsak duvarda koşma mekaniğini sevdiğini söyler diye de düşünüyorum. Prince of Persia'nın getirdiği ya da ben öyle biliyorum, bu mekanik ileride çıkacak birçok oyunda da kullanıldı ve kullanılmaya da devam ediyor. Bu mekanik ile de birlikte özellikle açık dünya yapımı oyunlarda parkur yapmak ya da şehirde öylesine gezinirken bile kullanabiliyor olmak oyunlara ayrı bir zevk kattığını da söyleyebilirim. Günümüzde bunu en iyi yapabilen oyun da zaten Spider-Man oyunları oluyor. Tak şuraya bir ağ atayım, pat şu binadan koşarak geçeyim derken eğlenceli sekanslar oyuncularla buluşmuş oluyor. Geçelim sıradaki mekaniğimize. Gears of War serisiyle hayatımıza giren ve günümüzde birçok oyunda gördüğümüz reload mekaniği de listede kendine yer buluyor. Gears of War serisiyle gelen bu mekanik sayesinde daha hızlı şarjör değiştirebilip zaman kazanabiliyoruz. E tabi basamaz isek de şarjör değiştirme hızımız yavaşlıyor ve haliyle vakit kaybetmiş oluyorduk. Yani bu mekanik doğru zamanda doğru tuşa basmanız halinde oyun oyuncuları ödüllendiriyordu. Galaxy of Guardians'ta ya da Returnal oyunlarında da gördüğümüz bu mekanik ile oyuncular oyun içinde şarjör değiştirmek istediklerinde mini bir oyun oynuyor gibi bir mekanik bu. Küçük ama eğlenceli bir mekanik olmasından dolayı kendilerine de yer vermek istedim. VR oyunları denilince akla ilk gelen oyunlardan biri de Super Hot'tı. Nedeni ise bu oyun ile gelmişsem zaman mekaniğinin oyunda çok güzel işleniyor olmasıydı. Oyuncu hareket ettikçe oyundaki zamanın akıyor olması çok başarılı bir mekanik olarak karşımıza çıkmış oluyordu. Şahsen VR oyunlarından çok zevk almıyor olsam da Super Hot bu mekaniği sayesinde diğer birçok VR oyununun da önüne geçmiş oluyordu. Mermilerden kaçma ya da John Wick gibi psycho hareketler yapmamıza da olanak sağlayan bu mekanik gerçekten de kimin aklına geldiyse bu fikri takdir etmemek elde değil doğrusu. Oyunda birçok kişiyle savaşmamız gerektiği anlarda şöyle bir durup kafanızda strateji kurmanızı sağlayan, şuradan şuna bunu yaparım, şunu şöyle öldürür, şuna buradan bıçak çekerim gibi düşünceleri oluşturmanızı sağlayan güzel bir mekanik olmasından dolayı bu zaman modu mekaniğimiz kendini 8. sırada yer bulmuş oluyor.
Super hot, super hot, super hot, super.
Bir diğer mekaniğimiz ise artık neredeyse günümüzde çıkan her oyunda yer alan counter sisteminin en güzel halini Batman serisiyle görmüştük. Eğlenceli animasyonlar ve smooth bir şekilde yapılan hareketleriyle oyunculara counter yapmayı öğreten oyundu kendileri. Daha öncesinde birçok oyunda da yer alan bu counter olayı hiçbiri Batman'deki kadar güzel yedirilmemişti. Düşmanlarınızın size yapacakları saldırılarda doğru zamanda doğru tuşa basmanız halinde oyun başarılı bir şekilde oyuncuyu ödüllendirdi. Bu sistem o kadar çok sevildi ki günümüzde Assassin's Creed, Spider-Man gibi oyunlarda hala kullanılıyor. Batman oyunu ile gelen birçok güzel mekanik olsa da bana kalırsa en akılda kalıcı ve iz bırakan mekaniğin counter sistemi olmuştu. Tabi siz birisini counterlarken diğer düşmanların bu olayı izliyor olması da ayrı bir konu ama sonuçta oyun oynuyoruz, değil mi? Sıradaki mekaniğimiz ise For Honor'dan geliyor. For Honor bildiğiniz üzere eski çağlarda geçen 1'e 1, bazen 1'e 5 gerçek oyuncularla dövüştüğümüz bir oyundu. Eğer bir savaşta 1'e 3 ya da 1'e 5 gibi dövüşlerin içinde kendinizi bulursanız Rage sistemi de devreye girerdi. Ve böylelikle dezavantajımızı avantaja çevirebilirdik. Tartışmalı bir oyun mekaniği de olsa kağıt üzerinde güzel bir mekanik olduğu için bu Rage mekaniğine de yer vermek istedim. Sonuçta güzel uygulanabilmiş bir mekanik olmasa da birçok oyuncuyu gaza getirip muhteşem performanslar sağlamasına da olanak sağlıyordu. Ama maalesef bu oyunumuzda mekanik her ne kadar güzel düşünülmüş olsa da For Honor oyununda bu mekaniği dengelemek için birçok şey yapmalarına rağmen bir türlü oturtamamışlardı. Son 3 senedir oyun oynamadığım için son durum nedir bilmiyorum ama dediğim gibi Rage sistemi güzel bir mekanik olarak düşünülmüştü. Böyle bir listede kendisine yer vermezsek olmazdı. Zamanı yavaşlatarak düşmanları öldürdüğümüz oyun denilince akla ilk olarak Max Payne gelir. Bu mekanik sayesinde mermilerden kaçabilir ya da bize kurulmuş pusuların önüne de geçebilirdik. Günümüzde yine birçok oyunda kullanılan mekaniğin atası da Max Payne'di. Matrix'te Neo'nun Ajan Smith'in mermilerinden kaçması gibi biz de bu mekanik sayesinde birçok aksiyonun içine girebilirdik. Çok eğlenceli bulduğum bu mekanik de böyle bir listede olmazsa olmaz dediğim mekaniklerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Birçok oyunda bir düşman ile karşılaştığımızda düşmanın itemleri eğer güzelse aklımıza ilk gelen soru da şudur: Eğer ben bu adamı öldürürsem üstündeki itemleri bana verecek mi? Genelde bu sorunun cevabı hayır olsa da Skyrim ile gelen bu özellik sayesinde kapıştığınız bütün düşmanların üstünde ne var ne yoksa alabiliyorduk. Zaten bence de böyle olması gerekiyordu. Neden ben adamın üstündeki şeyleri alamıyorum arkadaş? Neyse ki Skyrim ile gelen bu özellik sayesinde düşmanlarımızın üstünden istediğimiz itemleri alabildiğimiz bu mekanikte bu listeye girmeyi başarıyor.
Yüzüklerin Efendisi'nin en güzel getirdiği bir mekanik de Nemesis mekaniğiydi. Karşılaştığımız düşmanların bizi kesmesi halinde level atlıyorlardı ve daha da güçlenmiş oluyorlardı. Ya da bir düşmanımızın kolunu kopartarak öldürebiliyorduk ama oyunun ilerleyen kısımlarında kolu kopmuş bu düşman kopan kolu yerine bir kanca takarak yeniden karşımıza çıkabiliyordu. Çok güzel düşünülmüş ve oyuna da bir o kadar güzel yedirilmiş bu özellik oyunda ciddi anlamda zevk katabiliyordu. Bu mekanik her ne kadar birçok oyuncu tarafından olumlu geri dönüşler almış olsa da sonradan çıkan oyunlarda bu mekanik ile karşılaşmamış olmamız beni çok şaşırttı diyebilirim. Bilmiyorum, belki patenti falan alınmış olabilir, yoksa neden kimse bu mekaniği kullanmadı anlamak güç doğrusu. Bir samuray olarak günlerimizi geçirdiğimiz bu oyunumuzda birçok yeni mekanik ile oyuncuların karşısına çıkmıştı. Bunlardan en güzeli de şahsım adına standoff özelliğiydi. Evet, biraz güçlü bir mekanik de olsa oyunda bu mekaniği kullanırken aldığımız o haz gerçekten de tartışılmazdı. Toplu düşmanlara karşı kullandığımız bu özellik hem tema açısından hem doyuruculuk açısından başarılı bir mekanik olarak da karşımıza çıkmıştı. Standoff'un yanı sıra birçok daha yenilikçi mekaniğe sahip olan Ghost of Tsushima oyununda bence en çok konuşulmayı hak eden özellik de buydu diyebilirim. Ve geçelim birinci mekaniğimize. Özellikle savaş oyunlarında en çok aranan özellik savaşlarda binalara hasar verebiliyor olmaktır. Bazı oyunlarda bu mekaniğe hiç izin verilmezken bazı oyunlarda kısmi olarak binaların belli bölgelerini patlatabiliyorduk. Finals'tan önce çıkmış birçok oyunda da yer alan binalara hasar verme, yok etme özelliği çok da doyurucu olmuyordu. Ama Finals ile birlikte her türlü objenin ve binanın havaya uçurulabiliyor olması ve yıkılan binaların oluşturduğu efektler ve yıkıntılar en iyi Finals'ta yapıldı. Oyuncuyu hem stratejik düşünmeye iten hem keyifli anlar yaşatmayı başaran bu mekanik listemizde birinci olmayı kesinlikle hak ediyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olarak ve beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.